Bugün e, Stabil konserine gidiyoruz. Mert de burada. Pizza sipariş veriyoruz. Yiyeceğiz. Ondan sonra yavaştan Marmara'ya, sonra Florya'ya. Süper. Evet, şu an yoldayız. Mert de burada. Burada itfaiye değil bu. Bunu bilmiyorum. Burası Pendik. Pendik sahili orada. Kameram güzel çekiyormuş. Bunu keşfettik. Bu da ben. Evet, görüşürüz. Hala Pendik'teyiz. Bu kediyi bulduk.
Gel gel.
Gözlük deneyeceğim.
Ne oldu?
Kedi.
Tak
Bye bye. Pendik sahilin e, lavabosuna geldim. Güzelmiş burası. Lüks duruyor. Beğendim. Ha, bu niye bu kadar yakın gösteriyor? Çok yakın duruyor. Neyse. Mert içeri girdi şimdi. Onu bekliyorum. Lavaboda. Affedersin ama bira dolduruyor. Bekleyiş.
Yapacağım.
Gizli bir şey sokuyoruz. Çok gizli bir şey var bunda.
Şarap, şarap.
Sus. Bu aile kanalı, tamam mı? Şimdi Marmaray'dayız. Bilgilendirme. Bu Mert. Süper. Ne haber? Evet. Senin adına erkek misin? Dişisin. Kediyi lazerimle oynatacağım. Süper. Şu an konser sırasındayız. Ulaştık.
Konser bileti.
Konser yerine geldik. Stabil'i bekliyoruz. Görünüyor lan. Hala sırayı bekliyoruz. Ay, sıra beklemiyoruz.
Ne?
Stabil'in gelmesine.
Stabili bekliyoruz amına koyayım.
Evet. Dedim ki sıra bekliyoruz. Evet. Oo.
Sizde. Stabilo İstanbul'u çok seviyor. Ağzınıza sağlık.
Konser bitti. Şimdi herkes gidiyor. Süper amına koyayım. Eve dönüş yolundayız. Konser bitti. Süperdi. Bugüne on üzerinden sekiz veriyorum.
CROWLEY'i mi etiketleyeyim?
Evet. Eve geldim neredeyse. Şu an hareketli. Sokakta hiç kimse yok. Lazerim de burada. Vlog sona erdi. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.